Evet, şu anda cihazlarımız yıkama alanında çalışıyor. Tabii testi de kendi aracımızla yapalım dedik. Cihazlarımız su buharından, sudan kesinlikle etkilenmiyorlar.
Burada da öyle bir standart yok.
Osman, bir de bu taraftan tut abi suyu.
Kullandın, attın, kullandın, attın.
Hem sobalara da bir gitsin.
Bazılarını bir hafta kullanıyorduk. Aylarca
Şöyle arada sobalara da, sobalara da tutalım abi. Evet. Evet, sistemimiz hem aşağıdaki e, su borularının e, donmasını engelleyecek.
Dedi ki öyle bir hususta yok dedi.
Hem aynı zamanda da içeride çalışan personeli ısıtmak amaçlı kullandığımız bir sistem.
Gelip gelmeniz lazım. Önceden Sefa gezmiş herhalde. O zaman bulamadık.
Tekrardan e, panomuza bakıyoruz.
Gümüş usta.
E, bir tane pano yaptık buraya. Panomuz iki tane derece arasında çalışıyor. Aynı zamanda e, manuel kontrolümüz de mevcut cihazımızda. Cihazımız istediğimiz sıcaklığa geldiği zaman otomatik off konumuna geçiyor. Evet, içerisi komple buhar, su buharı.